Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar kabak köftesi tarif vereceğim. Yani kabak mücveri tarifi. Herkesin yapabileceği çok lezzetli bir tarif. Benim kabağım büyüktü arkadaşlar. Ben kabağımı 4'e böldüm. 2 tane patates kullandım. 1 tane yumurta. İstediğiniz baharat çeşitlerini kullanabilirsiniz. Ben karabiber, kırmızı toz biber, nane, bir de tuz kullandım. İlk önce kabaklarımı rendelemekle başlıyorum. Daha sonra patateslerimi de rendeliyorum. Rendelemiş olduğum kabakla patatesin suyunu sıkıyorum ve başka bir kaba alıyorum. Daha sonra içine bir tane yumurta ilave ediyorum ve baharatlarımı ilave ediyorum içine. 1,5 su bardağı da un ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Yoğurma işlemimi tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kıvamda olacak. Tavamı ocağa aldım. Bir miktar sıvı yağ akıttım ve kızdırdım. Kaşık yardımı ile yaptığım karışımı tavamın içine ilave ediyorum. Eğer kaşığa yapışırsa arkadaşlar biraz yağlayabiliriz. Bir de kaşığı çok doldurmuyoruz. Tavaya koyarken yarım kaşık kadar malzemeden koyuyoruz. Arkalı önlü kızartıyorum. Kızaran kabak köftelerimi servis tabağına alıyorum.
Kızartma işlemim bitti arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, yağ çekmeyen bir kabak köftesi, yani kabak mücveri oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Bizler çok severekten yapıyoruz. Şu anda kabağın tam da mevsimi. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.